Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin kalbinde hem konforlu, hem güvenli, hem de tam senin hayatına uygun bir yer var. Residorm Muğla. Residorm öğrenci yurdu öğrencilerimizin tüm ihtiyaçları düşünülerek modern bir yaşam alanı olarak tasarlandı. Üniversite hayatına güvenli, konforlu ve sosyal bir başlangıç burada mümkün. Residorm'a adım attığınız anda karşılaştığınız ilk şey 7/24 hizmet veren güler yüzlü resepsiyon ve danışma ekibidir. Amacımız kayıt sürecinden mezuniyetinize kadar her konuda yanınızda olabilmektir. Depreme dayanıklı yapısı ve acil durum planlarıyla da burada güvendesiniz. İlk adımda güven, her adımda destek. Sessiz, aydınlık ve ergonomik çalışma alanlarımız sayesinde öğrencilerimiz derslerine rahatlıkla odaklanabilirler. Grup çalışmaları ve bireysel etütler için uygun bir ortam sunmaktayız. Başarınızı destekleyen bir ortam burada. Kendi yemeğinizi yapma özgürlüğü Residorm'da. Mutfak alanlarımızda dilediğiniz zaman kendi yemeğinizi hazırlayabilirsiniz. Ayrıca 24 saat hizmet veren Rezi Kafe seçeneğiyle hem ekonomik hem lezzetli çözümler elinizin altında. Residorm yalnızca konaklamanız için değil, aynı zamanda eğlenebilmeniz ve sosyalleşebilmeniz için de. Ders dışında dinlenmek ve eğlenmek isteyen öğrencilerimiz için TV salonu, sinema odası ve oyun alanları gün boyu hizmet veriyor. Her türlü teknik destek talebiniz, revir ihtiyaçlarınız ve çamaşır işleriniz için hızlı, çözüm odaklı hizmet sunma arayışındayız. Çünkü öğrenci detaylarda rahat eder. Residorm Muğla sadece bir yurt değil, sorumluluğun, özenin, güvenliğin, sosyalliğin ve öğrenciliğe dair her şeyin bir arada olduğu huzurlu bir yaşam alanı. Daha fazla bilgi ve başvuru için bizlere ulaşabilir veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.